Evet. Son 20 gün. Çoruh Hanım. Mekan hazır. Vallahi pozisyonda almışsın. Maşallah sana maşallah. Tam olarak böyle doğur. Buraya ampulüm var. Ha buraya bir de ısıtıcıyı koyduk mu? Ha buraya da ben kıvrılırım. Bebeleri büyütürük ha. Olur mu? Oo. Ay benim güzelim. Maşallah sana be. Maşallah sana maşallah. Eşek spor. Lay lay lay. Evet. Şu tahtadaki mantık tamamen bu. Yani köpek yaslandıktan sonra sırtı buraya gelecek. Şu arada boşluk kalıyor gördüğünüz gibi. Elimde giriyor. Yavru orada kalacak. Öbür türlü olsaydı yani direkt sırtını böyle yaslasaydı ne olurdu? Bu yumruğumu sırt düşünün. Yumruğumun da tahtanın arasında yavru kalırdı. Ama şu anda yavru burada boşlukta kalıyor. Ezilmiyor. Şu kalan parçaları da tamamlayacağım. Ne olur olmaz oralarda yatar falan. Ondan sonra hazırız. İnşallah. Kapımız tamam. Işığımız tamam. Tamam ya mekan. İnşallah. Vallahi Çoruh Hanım triplere girmeye başladı şimdiden. İnşallah çok güzel yavrular bekliyoruz bakalım Polat'la. Efsaneler çıkacak Allah'ın izniyle. <sighs> İğnemizi olduk. Vitamin, mineral takviyelerimizi alıyoruz. Şu an 43. gün, 44. gün eşleşmesinden sonra. Son 20-21 gün. Son 3 haftamız kaldı. Son 3 haftamız kaldı kızım. Kızım son 3 haftamız kaldı kızım. Kızım son 3 haftamız kaldı kızım. Hı? Işığını kapadık. Vallahi şimdiden triplerdeyiz.
Şimdi buraya bir de normal prizi çekeceğim. Tam buraya veya şöyle şu yanına halıyı buradan alacağım. Başka bir iki tane daha kilim var. Bu kilim zaten doğumda pislenecek. Değiştireceğim. Sürekli pislendikçe değiştireceğim halısını. Buraya bir ısıtıcı koyacağım. Çok soğuk olursa. Olmazsa bu ampulün yanına bir tane daha priz var. Hemen onu koyacağım. Isıtıcılı ampulünü koyacağım. Buradan güneşini alacak. Neden bağlıyorum? Bağlama sebebim Çoruh'la Kaiser'le buluşması, ne olur olmaz. Hanımefendi biraz gergin. Doğurma kız sakın. Daha çok var. Memelerde süt var mı? Bakıyoruz. Olmaz. Daha çok var. Hadi bakalım. Bay bay kızım.